Baba. Paşam yapıyormuşsun. Efendim günaydın. Günaydın. Giydik mi de biz cicilerimizi?
Giydik cicileri.
Ne yapıyoruz şimdi? Gezmeye gidelim baba. Gezmeye gidelim baba. Sen böyle cicileri giyince hemen hazırlanıyorsun. Şimdi ne yapıyoruz? Çalışmaya gidiyoruz beraber değil mi baba? He? Gidelim. Gidelim çalışmaya. Hadi gel. Hadi artık. Çabuk. Çabuk orada yatma artık. He? Karpuz musun sen akşama da yatacak orada? Çabuk. Çabuk kalk. Kalk çabuk gidiyoruz. Çabuk gideceğiz. Eşek herif. Ne istiyorsun? Gidelim baba. Heyecan var mı heyecan? Heyecan var mı? Heyecan var mı heyecan? Çabuk çabuk. Çabuk gidiyoruz. Çabuk gidiyoruz çabuk. Çabuk. Ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun baba? Heyecan var mı? Heyecan var mı? Çabuk gidiyoruz. Çabuk, çabuk, çabuk gidiyoruz. Hadi artık. Hadi kalk, çabuk. Çalışmaya gidiyoruz çalışmaya. Suratı asma hemen öyle. Suratı asıyorsun beş karış. He? Kel oğlum, keleş oğlum. Başama her şey beleş oğlum. Değil mi baba? Hazır mıyız? Gidelim mi? He? Gidelim baba.